açılımı tartışılırken başbakan bu kez Rum açılımı başlattı. Memleketi Güney Suda yani Potamya'da. Benim zaman, zaman Potamya'da. Erdoğan Rize'nin Güneysu ilçesine gitti. Doğduğu yere. Güney Suda Kürt açılımını anlatırken bir de sürpriz yaptı. Güney Suya Potamya dedi. Güneysu'nun Rumca adı. Rumca'da iki dere arasındaki yer anlamına geliyor. Mezopotamya gibi. Yarın Cumhuriyet'in ilk yıllarında Şehzade isyanında Hamidiye zırhlısı tarafından bombalanmıştı bu ilçe. İsyanı uzaktan destek verdiği için. O bombalamanın sonunda Güney Sulular şapka da takacağız, vergi de vereceğiz diyerek özür dilemişti. Zaten Güney Sulular Potamya ismini kullanıyor. Erdoğan dün memleketinde o müjdeyi verdi. Potamya seyirler, gurur Nurşin'de büyük bir kalabalığı gördük. İlk açılımı Cumhurbaşkanı yapmıştı. Bitlis'in Güroymak ilçesine Norşin diyerek Bahçeli'den büyük tepki aldı. İstanbul'a giderken Gebze'den sonra İstanbul levhasını değiştirip Kostantin'e polis mi yazacaksınız? İstanbul diyor, Kostantine polis diyor. Kusura bakma. Benim ülkemin insanı ne dedi, kime ne söyleyecek? Erdoğan Gül'ün açılımını bir adım ileri götürdü. Otamya ismini kullandığı konuşmasında Bahçeli'ye Atatürk de yüklendi. Aç o zaman Atatürk'ün nutuk kitabını ve o nutkunun içerisinde Norşin sakinlerine nasıl hitap ettiklerini gör. Norşin. Norşin aldı. Erdoğan memleketinde Kürt açılımına destek istedi ve Ankara'da yaptığı konuşmayı tekrarladı. Bu ülkede inşallah Anaların gözyaşları bilecek. Artık kara haberler duymuyor, istemiyor. Potamya açılımı uzun zamandır var Güney Su'da. Ama bir başbakan tarafından ilk kez bu ismin kullanılması önemliydi. Bu bir mesajdı. Otamya manavı, Otamya berberi de mutlu bu açılımdan. Güney Su'da olur, da olur. Buranın sahipleri buna istediği ismi verebilir.